Henry Cavill'ın kadınların çoğu tarafından bu kadar sevilmesinin ve erkeklerin çoğu tarafından hayranlıkla izlenmesinin nedenini anlamak çok zor değil. Adam yakışıklı, kaslı, esprili, başarılı, zengin, şerefsiz herif ya. Ancak bu Britanyalı aktörü diğerlerinden ayıran başka bir şey daha var. Henry tam anlamıyla bir centilmendir. Henry'nin modern ve geleneksel değerleri birleştiren sağlıklı bir erkeklik modeli sunduğu için bugün genç bir erkek adına harika bir rol model olduğunu düşünüyorum. Bu videoda Henry Cavill'in neden 6 farklı açıdan bir centilmen olduğunu inceleyeceğiz. Ve bundan daha önemlisi bu özellikleri hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizden bahsedeceğiz. Merhaba, benim adım Berkant ve bu kanal duruşu olanlar için. O halde Henry Cavill'ın olağanüstü centilmenliğinden bahsederek başlayalım. Son zamanlarda yönetmen Guy Ritchie'nin Henry Cavill hakkında son derece centilmence bir özelliğini paylaştı. Klip viral oldu.
Henry Cavill stands up whenever a lady walks into a room. And he's been consistent with that all the way through. I made two movies with him, and I'm in a room with him all the time when I'm making those movies. And you have never failed to stand up when a lady walks in the room.
Bir kadın odaya girdiğinde ayağa kalkmak bugünlerde son derece nadir görülen bir centilmenlik davranışıdır. Çok gelenekseldir fakat Cavill için bu tamamen doğal bir harekettir. Elbette onun tek centilmenlik hareketi bu değildir. Sahneye çıkan kadınlara yardım ettiğini gösteren birçok klip var. Onların sandalyelerini çektiğini, arabaya bindirdiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Centilmenliğin birçok kişi tarafından öldüğü bir çağda Henry Cavill'in bu davranışının kadınları etkilemesi hiç şaşırtıcı değil. Ancak bu tür erkek olmak son derece kolay. Örneğin hanımefendiler için kapıları açabilirsiniz. Kaldırımın yol tarafından yürüyebilirsiniz ve onlar ağır bir şey taşıdığında onlara yardımcı olabilirsiniz. İster kız arkadaşınız olsun, isterse anneanneniz olsun, hayatınızdaki kadınlar bunu kesinlikle fark edecektir ve bundan da büyük bir memnuniyet duyacaklardır. Centilmenliğine benzer bir şekilde Henry'nin konuşma biçimi ve kendisini taşıma şekli de son derece centilmencidir. Square Mile'a verdiği bir röportajda kişisel bir centilmenlik kuralı olduğunu ve bu kuralın bir kısmının İngilizceyi doğru kullanmak olduğunu söyledi. Henry Cavill dili doğru olarak konuşuyor ve argoya ya da küfürlere yer vermiyor. Kendine has bir aksanı var ve bu aksan da ona sofistike bir görüntü kazandırıyor. Herkes tarafından da onun anlaşılmasını sağlıyor. Henry her zaman sakin ve kontrollü bir tavır sergiliyor. Binlerce çığlık atan hayranlarının önüne çıksa da, paparaziler tarafından rahatsız edilse de bunu bozmadan sürdürüyor. Medya ne kadar onu tahrik etmeye çalışsa da o her zaman soğukkanlılığını koruyor. Bakın, çoğumuz Henry Cavill ile aynı düzeyde bir toplumsal baskıya hiçbir zaman maruz kalmayacağız. Fakat ışıklar üzerinize döndüğünde veya birileri sizi test ettiğinde onun yaklaşımından örnek alabilirsiniz ve çevrenizdeki herkese tam tersi olsa bile sakin ve nazik davranabilirsiniz.
Benim Henry Cavill'da sevdiğim başka bir özelliği ise sınırlarını çok iyi bilmesi. Bir seks ikonu olmasına rağmen filmlerdeki seks sahnelerine büyük oranda karşı ve kariyerinin ilk dönemlerinden bu yana böyle bir sahnede asla yer almadı.
It's when you have a sense that you're going, is this really necessary? Or is it people just with less clothing on?
Right.
And that's where you start to get more uncomfortable and you're thinking, there's not a performance here. There's not a piece which is going to carry through into the rest of the movie. Okay, but I mean, what is this doing for us apart from the idea of like, oh, naked person, great. Yeah, I mean, not a fan doing.
Seks cazibesini paraya çevirmek yerine Cavill oyunculuk mesleğine bağlı. Seyirciye ucuz heyecanlar göstermek yerine anlamlı bir deneyim sunmayı önemser. Kendi işi hakkında da bazı bağımsız inançları vardır ve bu inançlar zedelendiğinde büyük anlaşmalardan rahatlıkla vazgeçebilir. Örneğin The Witcher dizisine devam ederken büyük para kazanabilecekken yapımın kaynak materyalden uzaklaştığını düşündüğü için bunu reddetmiştir. Siz de Henry Cavill gibi profesyonel ve kişisel sınırlarınızı düşünün. Taviz vermeyeceğiniz değerler nelerdir? Baskı altında kaldığınızda nasıl duruş göstereceksiniz? Dünya üzerinde milyonlarca kadın Henry'nin kıyafetlerini parçalamak istese de Cavill inanılmaz derecede mütevazi ve aldığı hayranlık seviyesinden dürüstçe de birazcık rahatsız görünüyor. Konuşmalarında her zaman ailesine ve başarısında pay sahibi olan kişilere minnettarlığını ifade ediyor. Köpeği hakkında konuşmayı çok seviyor ve ruh sağlığı sorunlarıyla ilgili açık oluyor. Ayrıca Warhammer ve oyun gibi daha az geleneksel veya erkeklikle ilişkilendirilmeyen hobileri konusunda da açık ve dürüst davranıyor.
Now we're on Netflix Geeked, so let's talk about what you guys personally geek out about. Henry, let's start with you. Okay.
I mean, the easy answer is Warhammer 40,000. That is my jam. <laughs> I have been into it since I was 10. So yeah, that's my jam, and that's the stuff I do in my free time.
That's amazing.
Bazıları bunları cringe olma korkusuyla gizlerken Henry'nin tutkuları ve bu konudaki açıklığı onu daha da çekici kılıyor. Basitçe kendisini saklamıyor. Ne sevdiğini kabul etmiş ve bu tutkularını paylaşmaktan da hiçbir zaman çekinmiyor. Bu yüzden siz de neyle ilgileniyorsanız bunu tamamen sahiplenin. Bir erkeğin ilgi duyduğu şey üzerine heyecanlanmasını izlemek kadınlar için son derece çekicidir. Cavill'ın kanıtladığı şey şudur: İnsanların hoşuna gidecek şeyler peşinde koşmak yerine sizi gerçekten heyecanlandıran hobilere sahip olmak ve bunları ifade etmek çok daha değerlidir. Henry platformunu hayır işleri için de kullanmıştır. Royal Marines Charity'nin elçisidir ve Durrell Wildlife Conservation Trust adına sözcülük yapmaktadır. 2023'te de ülkemiz Türkiye'deki depremde mağdurlar için 1 milyon dolar bağışlayarak onlara yemek, barınma ve hayvan mamaları sağlamıştır. Henry sadece para değil, zaman da bağışlar. 2014 yılında Gibraltar Rock Run'a katılarak öncülük etmiştir. Henry Cavill gibi olmak istiyorsanız milyonlarca dolara da ihtiyacınız yok. Önemli amaçlar için zamanınızı verebilir veya bulunduğunuz toplumda küçük bağış kampanyalarına öncülük edebilirsiniz. Cavill'ın yardım çalışmaları kalbinin doğru yerde olduğunu ve başarıya ulaştığında bile insanlara hizmet etmeyi unutmadığını gösterir.
Şimdiye kadar Cavill'in centilmenliğinden, kibarlığından, nezaketinden ve hatta yumuşak taraflarından bahsettik. Ancak bütün bunlar onun son derece erkeksi enerjisi ve etkileyici fiziği olmadan bu kadar güçlü olmazdı. Cavill hakkında bizim ilk fark ettiğimiz şey onun fiziksel duruşudur. Bir vücut geliştirmeci gibi değildir bu arada. Aşırılığı yoktur. Fakat bir kadına güven duygusu verecek türdendir. Sonuçta kendisi Süpermen'dir. Ancak bu fizik bize karakteri hakkında da net bir şey söyler. Bakın, böyle görünmek için inanılmaz disiplin gerekir. Acıya, zorluğa ve cazibelere karşı koymak gerekir. Cavill film rolleri için büyük fiziksel değişimlerden geçmiştir. İster hacim kazanıyor olsun, ister kilo veriyor olsun, bunu sık bir diyet, alkolden uzak durma ve katı bir egzersiz programıyla başarır. Cavill her gün neredeyse aynı şeyleri yiyen erkek tipidir ve diyetine böyle bağlı kalır. Eğer Henry Cavill ile birebir aynı diyeti kullanmak istiyorsanız açıklama bölümüne her gün ne yediğini anlattığı GQ makalesi bırakacağım. Fakat uyarıyorum, bu yıldızlı bir menü değil. Ağırlık antrenmanları ötesinde Cavill Jiu-Jitsu'yu da sever. Jiu-Jitsu insanın canını okur ama öğrendiğiniz dersler sayesinde buna aşık olursunuz demiştir. Nezaketinin ve zarafetinin altında Cavill'in tehlikeli olabilecek bir yapısı vardır. Fiziksel uğraşlarıyla kendisini zorlayarak hem karakterini hem de bedenini şekillendirmeyi bilir. Henry tipik bir savaş ortamında bahçıvan olmaktansa bir bahçede savaşçı olmayı isteyen erkek tipidir. İşte erkeksilik ile nezaketin bu dengesi Cavill'ı tam bir centilmen yapan şeydir. Diğer uçta aşırı feminen erkekler ve bir diğer uçta ise zehirli kabadayı erkekler bulunurken Cavill kadınlara çekici gelen ve erkekler için mükemmel bir rol model olan sağlıklı bir erkeklik sunar. Yüzeyde bakıldığında Cavill'ı Hollywood'daki diğer yakışıklı ve başarılı aktörlerle aynı kategoriye koyabilirsiniz. Ancak çok fazla derine inmenize gerek kalmadan çok daha derin bir adam olduğunu fark edeceksinizdir. O bir centilmendir, zeki ve sofistikedir. Aynı zamanda pozitif ve mütevazidir. Son derece de yetenekli ve başarılıdır. Beyefendiler, sizden yorumlarda duymak isterim. Henry Cavill hakkında sizin izleniminiz nedir? Bugünün dünyasında bir centilmen olarak mükemmel bir erkeklik sunduğunu düşünüyor musunuz? Siz Cavill'ın hangi özelliğini çok takdir ediyorsunuz? Bu videoyu hazırlarken Cavill hakkında birçok şey bana Yeşilçam erkeklerini hatırlattı. Eğer Cüneyt Arkın'dan da ilham alıyorsanız klasik anlamda maskülen erkek olmak videoma da buradan geçiş yapabilirsiniz. Ve elbette hakkında bir video hazırlamamı istediğiniz başka rol model varsa da kimin olduğunu yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.